Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kanal tanıtımı Baran. <coughs> Öksürüyorum. Baran Can. Profili böyle. Yani güzel PUBG gibi yapmış. Baran'ın 10 abonesi var. 6 videosu var. Wow. Bakalım en iyi 50 kanal. Oo, eski kanalım vay be. İlk YouTube'a video. 80. Ha böyle yani 40 40 39, bu da 40 olursa yani normalde kaç? Yani 281 görüntülemesi var. Yani Baran Can'a abone olmayı unutmayın. O da video çekecek. Önce bir bakalım.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
5 like almış.
Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim. Bugün çöp adam videosu çekiyoruz.
Mük mük mük. Ben mük yazıyorum yani.
Evet. Yine uzatmadan o zaman hadi başlayalım.
Mük.
Evet.
Yani iyidir ya. Burada da kanal tanıtımı. Bekle bir eski hesap var.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz bu umarım.
İlk YouTube'a bundan kaç like almış? 10 like. Herhalde en çok izlenen bu. Ama güzel. Yani Baran Can'ın kanalı böyle. Yani sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bye.